Eğer ki Meryem'in sesini duymazsam hepinizin sesini soluğunu keserim.
İki gönül bir olunca
Hemen sevgilim.
sen beni sevdin ya, ben seni tanıyamıyorum artık. Hani sana sen benim olacaksın diyordum ya. Anlaya bakayım o gün galiba.
Haşmet Baba her şeyi çözer. Laps.
Benim ablamın yanında niye değildin sen? Niye korumadın ablamı?
Hastayı kaybediyoruz. Adrenalini hazırlayın çabuk.
Hiçbir zaman mutlu olamayacağım.
Nasılsınız aile? Bu gizemin tam ortasında Kevi Ana yıllar sonra geri döner. Ancak bu kez daha karanlık, daha intikam dolu. Meryem'in ölümünü Azize'ye yükler ve onu yok etmeye ant içer. Ama olaylar bununla sınırlı değil. Azize'ye yardım ettiği sanılan biri aslında Okey Ana'nın piyonudur. Alaz, görevi net. Aileyi içeriden parçalamak. Zeliha ve Yusuf'un aşkı ise ateşle imtihan ediliyor. Buket ve Haşmet ise kurdukları tuzaklarla herkesi karanlığa sürüklüyor. Büyük hesaplaşmalar, şok gelişmeler ve yıkıcı sırlarla dolu bir sezon geliyor. Güle güle.